Kurs aracı Peugeot 2008. Serdar Hoca bindi şimdi, izlenimlerini anlatacak. Nasıl bir araç?
6 ileri bir geri. Bizim i20'ler gibi çok güzel. Spor bir araca binmiş gibi hissediyorum şu an. Konsol var. Gösterge.
Direksiyon nasıl hocam? Çok küçük değil mi?
Direksiyon da küçük, şura bir de. Yani alışmak biraz zaman alabilir.
Ne kadar zaman alır hocam ortalama?
Nasıl çalışıyor bu? Aa, çok sessizmiş.
Biraz gaza basar mısın hocam?
Vallahi stop edip etmediğini anlayamazsın ya. Gaz nerede oğlum?
Gaz nerede diyor ya? Direksiyon hocası gaz nerede diyor.
Ama çok altta gaz ha.
<laughs>
<laughs> Ses yok arabada ya.
Tasarım nasıl hocam? Ondan bahseder misin?
Tasarım, ben çok beğeniyorum ya. Tasarım olarak ben çok beğeniyorum.
Peugeot'ları mı?
Yüksek bir araç.
2008'leri.
Gayet güzel. Direksiyon, oo, çok hafif direksiyon bak. Oo, parmağınla çeviriyorsun. Olaya bakar mısın?
City modu. Fiyatlarda var ya Opel'lerde.
Çok güzel.
City modu.
Şuraya parmağınla çeviriyorsun. Bizimkinde iki kişi asılarak çekiyor. Sinyallerimiz burada.
Şu kısım hoşuma gitti hocam. Dörtlüye bakar mısın? Bak flaşöre.
Arkalar silecek.
Ama bu pek kullanımlı değil.
Oo.
Kırılmış bak. Adaylar basa basa kırmışlar.
Evet evet. Adaylar ama çalışıyor. Kilit var. Resistanslar var. Klima buradan.
Klima. Oo, iyi geldi, klima iyiymiş.
Havalandırma. Aynen. Ama telif yemeyelim. Bu ne? He, havaymış. <laughs> Kokuymuş pardon.
Koku var.
Peugeot'un hizmeti çok güzel.
Malzeme plastiği iyi değil bence.
Evet ya, niye böyle?
Çok basit değil mi?
Şey paketi mi acaba bu? Düşük paket. Ama arka genişmiş, güzel. Çok güzel ya. Sigara izi yok. <laughs>